女の子始めました。ため息はビオロンの調べに似。
Mini, mini. <clears throat> Günaydın. Bugün ani bir şekilde günümü çekmek istedim. Bu vlog değil. Sadece anı kalmasını istediğim bir gün. Hiçbir anlamı yok ama ileride böyle günler arayacağımı biliyorum. Bugün pazar günü. Tarihi söyleyeceğim. yirmi üç mü? yirmi iki Ekim iki bin yirmi üç. Teşekkürler. Üstündeki Gucci. <laughs> Tabii ki orijinal değil yani. Nereden geldiğini bile bilmiyorum. Evet. Kendim almadım. Dün bu ayakkabılarımı yaptım. Çok küçük görünüyor çünkü otuz altı numara. Ama bana oluyor yani. otuz yedi giymeme rağmen. <laughs> Niye bu bilgiyi verdim? Ama komik duruyor yani. Bakın böyle yaptım. Belki satabilirim bunları. Yeni yıkandı bu arada. Gayet mis gibi kokuyor yani. Satmalı mıyım? Çok keyifliyim. Aşırı keyifliyim. Ee, bakın böyle bir creepy bir çizim yapıyorum. Çizim. Boyama yapıyorum. Ona devam edebilirim şu an. Ee, saat kaç? On buçuk olmuş. Ben dokuz buçukta kalktım. Yemek yedim. Bu da çöpü. Kahve yaptım. Oturuyorum şu an. Biraz bir YouTube'da takılma keyfi yaptım. İçerik çaldım biraz. <laughs> Ee, o şekilde yani. Dışarı çıkabilirim bugün. Muhtemel. yüzde doksan beş. Ee, bakalım. Bilmiyorum ne yapacağım. Venüs oturuyor. Muhtemelen eskiz. Bu arada yeni eskiz defterine başladım. Bir tane daha çizim yaptım ve elveda ediyoruz Slipknot'a. Son sayfayı size takdim etmek istedim şu an. Yapışmış. Evet, son sayfada böyle oldu. Şöyle. Hı. Bunun turu gelecek. Güncel durum budur arkadaşlar. Kahvaltıda tost yedim. Bugün çok detaylı çekmek istiyorum ya. Bugün böyle bir gün olsun, tamam mı? Tost yedim. Kaşarlı, hindi fümeli, salçalı tost, tamam mı? Bunu yedim. Kahvemi yaptım. Şu an kahveye koyduğum için telefonu gösteremiyorum. Çok çok umurunuzda olan bilgileri veriyor. Makyajımı çıkarmamışım. O yüzden mala benziyorum. Saçım böyle. Venüs de şu an böyle duruyor. <laughs> Bakın. Ama aynısı yani. Pis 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 kızım. Canım kızım. Biraz kızgınlıkta da kendisi popoyu kaldırıp duruyor.
Bakın bu pantolonu etek yapacağız. Böyle dar paça gibi. Ama aşırı dar yani. Bunu şimdi dönüştüreceğiz.
透き通る花びらに唇を寄せてはこちらを向いて、春のような微笑み散ってゆく。
Anne. Sütlerin yerini bulamadım. Sütler nerede? Süt yok. Çilekli tütsü. Çilekli. Pembe burası, pembe. Aa! Çok güzel kokuyor. Pembe bakın. Pembe çıkıyor ağzından. Annem, annem, annem. Hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Bir anda böyle. Hoş geldiniz. Şimdi Nehir'e etek yapıyoruz üç tane.
Fashion show.
Belki bana da bir tane.
Senin var. Arkadaşlar, bugün size Vogue, Vogue, Fashion Baby, I Want Your Love temalı bir fashion show etek yapım videosu.
Evet. And I want your revenge. I want your love.
Yakaladığı beyaz kalitesiz kumaş.
Bakın. Bir. Number one. İngilizce de şimdi izleyicilerimiz olabilir. <laughs> Evet biliyorsun.
National chapter'dayız. İki kas katı ucuz pantolon.
Evet abi götünü de gösterelim.
Evet. Üçüncü. Number three. Olmayan
Kumaşımsı kotumsu pantolon.
krem bu da.
Böyle.
Şimdi ben buraya aklımızdaki fikirlerden koyayım. Hani örneklerimizi, referans aldıklarımızı. Şimdi onları keseceğiz. Nehir de beni çekecek. Şimdi biz buradan işaretledik. A kısmının biraz altında. Nehir biraz daha aşağıdan keseyim mi bunu?
Evet, çok şey olmuş.
Değil mi ya? Böyle değil sanki.
Evet, giyince
Daha yüksek sanki. Evet. Parçamız budur hocam. Oha, şort da çok tatlı Nehir.
başarılı. Oha, böyle kesince direkt şortlu. Ama biz etek yapmak istiyoruz.
Tatlı bu arada. A, A, A kısmını keseceğiz şimdi şuradan. Tam ortadan. Tostçu Erol'un kameramanı mısınız?
Evet. Abi ben kameramanım, editörüm, yayıncıyım. <laughs> Çok yönlü aracım yani. Çok... Evet, şimdi pantolondan dönüştürdüğümüz etek için yıldız parçaları kesiyoruz.
İyi mi şöyle? Keseyim bunu bir.
Şu uzun ol. Bir şey diyeyim mi? Şu dikdörtgen parçayı kullanırız.
Çok komik şu an. Tada! Merhaba. Buram boya almış. Bugün beş Ekim beş Kasım iki bin yirmi üç. Bugün Nehir'le beraber etek yapacağız. Bize gelecek. Yeni uyanmış, gelemiyor şu an, saat on iki. <laughs> Ben de öyle duruyorum. Ya bir konu hakkında konuşmak istiyorum aslında. Yani sonuçta bu bir sosyal mecra ve <clears throat> insanların kendini ifade etmesi için var. Belli bir kitleye hitap etmesem de kendime hitap edebilirim en azından diye düşünüyorum. İnsanlar bizim için çok değerliyken yaptıkları şeyler bunu değiştirir mi? Bence değiştirmez. Yani bu kafam çok karışık. Bilmiyorum. Bu soruyu sormak istedim. Ee, dün Nehir'le etek yaptık. Onu da bir kısmını koyarım buraya. Ama yarım yamalak bir video oldu yani. Kesitlerini koyarım. Çok az çektik zaten. Dudağımı yedim. Çok fazla acıyor. Çok acıyor. Nehir uyansın güzelce. Sonra gelsin bize. Bugün etek yapacağız. Sonra o eteklerle dışarı çıkacağız. Böyle bir plan var. Yarın desen sınavım var bu arada. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Ya yapacak bir şey yok zaten. Yapabilirim diye düşünüyorum. Ya, yani yaptığım şey zaten. Fark ediyorum da gerçekten kamerayı açıp konuşmak benim, bana iyi geliyor ya. Hani insan bir deşarj oluyor. Mutlu oluyorum şu an. İyiyim. Ve seksen bir aboneyiz.
Beraber dursun. Cam pipet çok havalı duruyor. Tamam mı? Böyle yani. Biraz son attığım eskizleri göstereyim size. Çünkü vlog yani. Vlogda ne yapılır? Konuşulur. Neler yaptığın gösterilir. Bir şeyler yaparsın ki ben bir şey yapmadığım için. Hava da fırtınalı. Bir dipnot. Odam da o kadar dağınık ki, o kadar dağınık ki yani. Ben böyle bir insanım arkadaşlar. Ben dağınık bir insanım. Ben kendimi böyle seviyorum. Self-portrait çalışması var. Self-portrait keyfi. Ters gittik. Burada yüzde yüz yamuk bir obje. Yine ben. Biraz kendimi çizmek istedim bu aralar. Nehir sayfası var. Bu sayfayı çok seviyorum. yüz abonede pasta kesimi. bin abonede pasta kesimi. Hayır, beş yüz abonede de pasta kesimi yapalım. binde de yapalım. bin zaten olduğunda artık kocaman bir aile olacağız.
透き通る花びらに唇を寄せてはこちらを向いて春のような微笑み散ってゆく花びらを眺めている手に持った風車回り続ける
Nehir geldi. Şükürler olsun.
Merhabalar.
Şimdi dörde sekiz şeklinde buralara işaret koyduk. Pileleri işaretliyoruz ve tutturuyoruz. Bak böyle.
Iıı, Pile.
Çok da kör olduk onun dışında.
Arkadaşlar kot desen o kadar güzel ki
Güzel.
gözlerim yandı. Konuşamadım.
Ne dedin acaba?
<laughs> Güzel ki. Abi böyle profesyonel çekim göremezsiniz arkadaşlar.
İp kaçtı. Dikememişiz, evet. Sıkıntı yok.
がいる。時を一つくれた。
Dikiyoruz.
Arkadaşlar <laughs> manuel Didar'a geçtik.
Akıl sağlığımız çok düştü. Sanity düşüş.
Abi nasıl dikiyorsun bir anlat.
Batırıyoruz, şöyle çıkarıyoruz. İğneler gibi. Sonra bu elde dikiş makinesi dikişidir.
Singer yani.
Singer dikişidir aynen. Sonra bu şekilde. Evet, bitirdik.
Şükür.
Elimde diktim artık. Böyle. Nehir giyip gelecek bakalım.
Go out with your friends as much as you could because we're not getting any younger. Eventually, most of us will go into our several ways. So while we still have the day, make sure that it's a day to remember.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.